Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gusion oynayacağım. Uzun zamandır yani listedekiler, yani izleyiciler falan hep suikastçı oynamamı istiyorlar. Oha, ne kadar çok vurdun sen öyle. Karşımda şimdi benim Cecilion var.
Gücümü kainattan alıyorum.
Ben de Gus oynamaya çalışacağım. Uzun zamandır da klasikte, aynı zamanda pratikte oynamaya çalışıyorum. Normalde biliyorsunuz suikastçı main falan değilim. Hemen ilk kanı verdin mi Allah canını almasın senin. Neyse.
Anlaşıldı.
Her neyse, sıkıntı yok. Kaç eldir de oynuyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Batu'yla beraber girdik bu arada. Farway ile beraber girdik.
Büyük varlıklar karanlıkta ışıldayan mücevher gibidir.
Ama midi hiç salmıyorlardı. Diğer videoları çekemedim. Bu maçı çekmek durumunda kaldım. Mid mi? Ya Benedetta mid gitmek istiyor ama ben solo oynamak istemiyorum.
Can olanların yaşamaya hakkı yok.
Solo'da çok sıkıcı olabiliyor. Yani solo'da oynamayı sevmiyorum. Çok sıkılıyorum. Her neyse, şöyle bir yürüyelim bakalım şuralara doğru. Buraya çok sıkıntı yalnız ha. Buraya yalnız gerçekten büyük sıkıntı gibi geldi bana.
Ah insanlar, bu evrende bile kana ve güce tapıyor.
1K farm yapmış çünkü. Ormanı da aldık. Güzel. Ormanı da aldık. Böyle bakayım. Hayabusa geliyor.
Hançerimin acısını unutma. Gerçek unutulmayacak.
Her neyse işte suikast main zaten değilim biliyorsunuz ama istedikten sonra böyle biraz pratik yaptıktan sonra oynayabiliyorum. En azından içki meclisinden hallice yani, fena değil.
Ben yıldızların zayıfların kahramanıyım.
Şimdi size bir gusion oynamaya çalışacağım. Aşağıya bakayım. Lolita Cecilion.
Geri çekil.
Aynen, çıkalım buradan ya biz. Lolita aslında erir bu arada. Yani şu an
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsiz.
kafama ne vurdu öyle, destek amblem falan mı girmiş o ya? Büyük hasar attı. Neyse, yenilenme bastım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada DLive'da yayın yapıyorum. Eğer hani canlı yayınlarımı izlemek veya katılmak isterseniz Dlive adresim hemen üstte, orada bana ulaşabilirsiniz.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Bu arada yorum yapıp beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Yukarıda bir fight dönüyor. Onu keseriz.
Şeref için!
Tuttum. Hop.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Ay öldüm ben. Ben kesin öldüm buradan. Buradan çıkamam. Ben <laughs> şansa bak. Lanse'de kaldı. Batu'da kaldı Farway'de. İyi. Güzel.
Bu adamlar biraz garip.
Base. <laughs> Güzel güzel base at hemen.
Kötü çocuklar olmadıkları belli.
Seri. Bu arada tuş bastığım yerlerde böyle nokta nokta şeyler çıkıyor.
Zevk için can olanların yaşamaya hakkı yok.
Bunun bir yerden yaptım ben, bir şeyler karıştırdım, anlamadım telefonda. Bastığım yerlerde işaret çıkıyor garip bir şekilde. Bakın, görebiliyor musunuz siz de?
Evren tek barış için!
<laughs> Niye öyle anlamadım. Buraya geliyor. Yeme yeme yeme.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aa, iyi fiskesi yokmuş. Güzel. Güzel güzel, temiz.
Ben alayım farmımı burada.
Hançerimin acısını unutma. Gerçi unutturmayacağım.
Sicilian late'de çok sıkıntı. Bu oyun taşırsa late'de Sicilian taşır. Gerçi Lance falan ona ulaşıp vurabilir de kar sopası falan çıkarsa biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü Freya çok <laughs> fazla vuruyor. Arka tarafa ulaşmak zor olabilir.
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Lolita da koruyor. Ona yok ya, onu kesemem.
Şeref için!
<laughs> Bir deneyeyim dedim de olmadı.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsizler.
Oğlum öleceğim. Lan. Lan şansa bak. <laughs> Bir canla resmen çıktım. Yemin ediyorum şu günlerde birkaç gündür şöyle bir canla çıkıyorum.
Ah şu insanlar, bu evrende bile kana ve güce tapıyor.
Çok garip bir şekilde, çok ilginç yani. Çok şanslıyım. Sebebini bilmiyorum. Buradan şimdi Matilda da yukarıda, şu farmı alayım.
Gücümü kainattan alıyorum.
Dibine girince vuramıyor Siciliano, onun rahatlığı. Yoksa öyle yaklaşamam yani middeki adama.
Düşman katledildi.
Arkadan geliyorlar bu arada bence.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları sürece.
Lolita öldü. GG.
Bir düşmanı katletti.
Nice nice. Güzel ama geldiler ya, biliyordum. Ya bu Haya'nın ultisi de sürekli bende neden kalıyor? Hadi. Öl. Bende kalsın.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Oh güzel. Güzel, temiz. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten o kadar çok pratik yaptım ki.
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibi.
Şeyde bir de Batu ile gireceğiz şimdi. Şey yapmak istemiyorum. Ne bileyim hani kötü oynamak istemiyorum. <laughs> Rezil olmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Elimden geleni yaptım. İnşallah güzel bir oyun olur. Win olur yani, öyle söyleyeyim. Kaplumbağaya girdik.
Hançerimin acısını unutma. Gerçi unutturmayacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Aldı. Freya danaya girer gibi 5 kişi girersek kesebiliriz o biz Freya'yı.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı yok.
Başka türlü olur yok gibi. <laughs> Ama Lolita'ya baksana, hemen gankliyor onu. Edit. Görmediniz. <laughs> Görmediniz. Onu görmediniz lütfen.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
<laughs> Loli sal beni. Ha geliyor, yedik ultiyi. Allah yedik. Neyse sıkıntı yok.
Tüm varlıklar
Takımın
Arkası yok.
karanlık şeref için.
bir kule yıktı.
Arkası yok. Oraya giremem ben ya.
Ulti hazır değil.
Bakayım. Yok, tutmadı da. Tutturamadım, ben giremem oraya.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsizler.
Bizimkiler dans etsin. Güzel.
Lolita, Lolita, Lolita AFK mı diyecektim? Yok, hareket etmeye başladı. Bunu keseriz ya, hop öldü.
Kana susamış.
Tutturdum onu da, tuttum. Öl ulan.
Ben yıldızların ayı, zayıfların
Kuleniz yıkıldı.
Ah be, o nasıl taş?
kahramanıyım.
<laughs> O nasıl taş?
Seri katil.
Güzel. Kolay gidiyor şu an maç.
Gücümü kainattan alıyorum.
Bir kuleyi yıktı.
Umarım late'de Sion'dan sorun yaşamayız.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Maç, aha öldüler.
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Fena, bu ne? <laughs> Freya işte o, tanıştırayım Freya. Ya nasıl bir buff yediyse karşıma ne zaman denk gelse hep böyle birileri şoka falan uğruyor yani.
Ah şu insanlar, bu evrende bile kalabalık.
Benim de karşıma geldiği zaman aynı şeyi yaşıyorum ama ben genelde bir oyuncusu olduğum için çok denk gelmiyorum. Ama hep böyle takımdakilere geber bakayım sen be.
Takım arkadaşın katledildi.
Oraya giremem, ultim yok ya. Girsem şu an çok burst damage verirdim oradakilere de. Ultim yok, giremem. Buraya fena ya. Kaplumbağa var burada.
Takımın bir kule yıktı.
Lancelot Red'ini alıyor. Alsın bakalım.
Hançerimin acısını unutma. Gerçi unutturmayacağım.
MVP'm var bu maç ya. 5-0 oynuyorum. <laughs> Nasip de varsa.
Geri çekil.
Şimdi zırnana zırt dediği yere dort dediği miydi?
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında barış için.
Öyle bir şey vardı. Bakayım. Keseriz mi? Oha. Ay öldüm. Yemin ediyorum öldüm zannettim ha. Mana da yoktu. Mana da yoktu. Öldüm zannettim.
İnsanlar bu evrende bile kalabalık kokuyor.
<laughs> Dedim kesin öldüm ben. GG oluyordum ya. Ama kill bende kalmadı. O kadar hasar attım.
Düşman katledildi.
Ya Batu killleri toplamaya başladı. MVP'me göz dikti resmen. Salsana.
Toplan.
<laughs> Niye salmıyorsun? MVP sal Batu.
Toplan.
Gücümü kainattan alıyorum.
Var mı itelim buraya? Lolita mid'e döndü. Freya da mid'de.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı yok.
Oo, orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada çok fena girdiler. Öldüm.
Şeref için.
Düşman katledildi.
Dönsem keser mi? Oha çok iyi.
Geçti.
Yemin ediyorum var, döndüğümde bana bir tane koysa ölürdüm de bizimkiler de vurunca burst damage yedi orada be.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Anlaşıldı. Şu an iyi gidiyorum ya. MVP ben de Lance. Oh Lance.
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibidir.
Batu ölmüş. <laughs> MVP sal Batu. Öyle bir şey yok. Bu kadar güzel başladım. MVP'mi sal. Bir de adalet aldı mı tamamız yani.
Bu build'i de globalden çaldım. <laughs> Daha doğrusu şey ya, ben denedim.
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Şey falan da çıkıyordu. Neydi onun adı ya o itemin? Felaket tellalı falan da çıkıyordum. Birkaç maç sonra Ghost oynayan oyuncular var arkadaşlarım.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
Onlar dediler ki felaket tellalı çıkma. Yani farklı build önerdiler. Globalden de baktım falan, gerçekten de çıkan var da yoktu ama felaket tellalı çıkmayı bıraktım. Eskiden çıkılıyormuş herhalde. Geber. Oha.
Düşman katledildi.
Oha, yetmedi hasarım. Büyü direncini dizmiş. Sağa sola bıçak atıyorum artık. Eskiden şemsiye atardım Kagura'yla.
Evler tek bir ırk için fazla bile.
<laughs> Şimdi bıçak atıyorum sağa sola, varlar mı yoklar mı diye.
Ulti hazır değil.
Burada biri var mı?
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Öyle.
Şeref için!
Oha. Öl. Taş.
Savaş büyüsü hazır.
Taş. Geber. Yok ya, kesti beni.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
<laughs> Ya çok iyiydi. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Matilda'nın oradan skill'i oraya nasıl geldi? O kadar uzaktan oluyor muydu ya? Ben dedim kesin öldüm. Çok güzel çıktım oradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Bir Freya vakasına öl, geber.
Tüm varlıklar
Rakipsiz.
Nice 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 nice.
karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibidir.
Güzel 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 güzel. <laughs>
Hançerimin acısını unutma.
Ulti hazır değil.
Gerçi unutturmayacağım.
Bizimkiler ölüyor orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi öldüler. Lord da var. Lord da var. Sattılar vallahi.
Düşman 2'de 2 attı.
Vallahi sattılar. Bu sayıyı biraz darlayabilir miyim bilmiyorum.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsizler.
Ultisi yoktur umarım. Yoksa darlarım da.
Şeref için!
Aa, kaçtı. Bir şey söyleyeyim, tutsam ölmüştü. Skill tutturabilsem. Geber. Sion sal beni.
Evler tek bir ırk için fazla bile.
Tutsam ölmüştüm bu arada, biliyor musunuz? Hayabusa gölgesine döndü. Güzel düşündüm de olmadı. Öl. Geber.
Düşman katledildi.
Nice nice öldü. İyi iyi güzel. Buraya abim de geldi. Ablam pardon. <laughs> O yakalamasın beni.
Zevk için barış için.
Helal.
Efsanevi.
<laughs> Güzeldi.
Toplan.
Güzeldi. Bir kar sopası çıkmam lazım benim ya bunun üstüne.
Gücümü kainattan alıyorum.
Kar şart. Şey bir maç yani, böyle. Sıkıntılı bir maç.
Takımın lordu katletti.
Beni sabahtandır bak Hayabusa yakalıyor. Kaç eldir, kaç turdur. Hiçbirine ölmedim.
Ah şu insanlar. Bu evrende bile kana ve güce tapıyor.
Şimdi kar sopası çıkmam lazım. Late'de muhtemelen itemleri falan yeterli olur beni kesmek için.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Edit'te Loli orada.
Hançerimin acısını unutma. Gerçi unutturmayacağım.
Ey ablama. Ablam açılsana.
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar.
<laughs> Yok yok, akıllanmış, açılmıyor.
Düşman katledildi.
Nerede? Çimene mi girdi acaba? Aa evet orada.
Vallahi biz oha.
Efsanevi.
Bizim Cloud yok oldu resmen. <laughs> Çok bir şey söyleyeyim mi?
Takımın bir kule yıktı.
Bak Gus'u oynamıyorum çok ama efsane hasar var. Rakipte hep zaten alıyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Gerçekten mide taşla oynamaya başladılar. Sola da oynuyorlar aynı zamanda. Benim Ghost fobim vardı. Artık sizin Ghost fobiniz olsun. <laughs> Ben de oynamaya başladım yani.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Olmasın. Ghost fobiniz falan olmasın. <laughs> Ya of ya.
Takımın bir kule yıktı.
İyi ki bir laf ettim ya. Harbiden iyi ki bir laf ettim. Kar sopasını bir an önce çıkmam lazım.
Takımın bir kule yıktı.
Az önce şu ağzımı açtım dedim ya. Kar sopası çıkmam lazım. Edit var falan var. Droplatır. Aynen de öyle oldu. Ya bende bir şey var. Ne zaman böyle bir şey söyleyeceğim olabilir diye düşünsem oluyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Hani olmama ihtimali yok.
Düşman 2'de 2 attı.
<laughs> Olmama ihtimali yok ya. Ya şuradan maçı vermeyelim. O CC var ya, Silyon bizi mahvedecek.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı yok.
Bak dönüyorum mu? Ver. Buraya yine birini bulmuş yapışmış. Ya.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Ya.
Düşman seri katile bağladı.
Ya ya ya. Yok, taşı da basamadım. Kar sopası Freya şeyi atladı. Edit zıplattı. Freya zıplattı. Hiçbir tepki veremedim. Kes be onu. Lolita salmıyor ki. Yok be, ölmedi. Lolita salmıyor. Lolita da kırılgan aslında. O da bayağı hasar yedi de işte. Yine de o birinci skill'i falan çok sıkıntı oluyor.
Düşman katledildi.
Kar sopasını ben tamamım ya.
Seri katil.
Daha düşmem herhalde.
2'de 2.
Tamam yani kar sopamda.
Kuleniz yıkıldı.
Bitecek mi? Bitirebilirler mi acaba?
Düşman katledildi.
Güzel güzel güzel.
Buraya kadar.
Oha. <laughs> Freya yine gider ayak yaptı yapacağını ya.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. 2'de 2.
Freya yine gitti gider ayak yaptı yapacağını. Bitirdiler galiba ya. Aynen bitti bitti sanıyorum.
Düşman kendini aştı. İyi oyundu.
Oha yok. Kuleye vurun kuleye. Hey. İyi, güzel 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 güzel. Süper. <laughs> Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bayın. <laughs>